Beşiktaş Malatya'yı 1-0 geçti. Aslında ilk yarıda <laughs> yani büyük domine etti oyunu ama işte orada da yaratıcı oyuncu eksikliği. Beşiktaş'ın kadrosu hani bu yetersiz
Bir yerde bir kalite arıyorsun değil mi?
görüntüde nereye kadar gider?
Son bir kalite arıyorsun, evet.
Yani şimdi Oğuzhan mı? Oğuzhan çok eleştiriyor. Ben şimdi sosyal medyada baktım abi. İşte abi o sanki takım akıyor da Oğuzhan el freni.
Neyini eleştiriyor? Gayet iyi oynadı çocuk abi.
Ve Oğuzhan da bu ayrıca yani artık bu Oğuzhan 180 milyon değil yani en azından.
Yo. Tabii canım.
Onu öğrendik.
Değil mi öyle? Öyleydi bir zamanlar. Şimdi ben mesela Hamza Hamzaoğlu'na sormak istiyorum. 1-0 kaybettin. 5-0 kaybetsen kaç puan düşecekti? Yani gerçekten 2 hafta daha kalayım. Bir ay daha idare edeyim. Türk futbolu bundan bitti. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olduğum zaman yapacağım değişikliklerden biri de şu. 0-0'a puan vermeyeceğim 1.
Bunları Tiki Taka'da söylemiştim.
4 galibiyet 4 puan 2.
<laughs> Hatırlıyorum.
Sadece bu yetmez. Kulüplere bir sezonda maksimum 2 hocayla çalışma imkanı sağlayacağım. Çünkü o zaman ya nasılsa gelsin işte, olmazsa beğenmezse kovarız. O işler bitti. Size sunum hazırlayacak. Düzgün seçin adamı. En fazla 2 hocayla çalışabilirsiniz. 3. hocayı çalıştırmam. Dolayısıyla sunum yapan, kafa çalıştıran, bir projesi olan hocaların dönemi başlar. O zaman da bilmem ne şehrinin milletvekili, bilmem nerenin il başkanı, tamam mı? Emlak komisyoncusu gibi, menajer gibi hoca ayarlamaz.
Oradan arayacak da hoca getirecek.
O zaman dersin ki sen de kulüp başı, baba, sayın vekilim, sayın il başkanım, sayın valim neyse, sayın bakanım, neyse artık. Ya bunu alacağız da bununla işler iyi gitmezse yani bir hakkımız kalıyor.
Abi işte orada da biraz
Bu da azalarak biter. Azalarak biter.
yumurta tavuk ilişkisi de var yani. Adamlar şeye katılıyorum. Evet gerçekten vizyon sahibi, bu işe kafa yoran, futbol düşünen, futbolda yatıp kalkan, futboldaki gelişimlere, değişimlere ayak uyduran insanlar gelsin, çalışsın. Ama abi öyle olandı ya bu adam, şampiyon adamlar gönderilmedi mi abi hocalar? Yani burası öyle bir coğrafya yani hani biraz o alışkanlıkların da bu sonucu doğuruyor.
Yani şimdi Okan Buruk'un maç sonrası açıklamaları hala benim ümidimi koruyor.
Yarını belli değil adam.
Yani birazcık ümitlerimi sıcak tutuyor. Çünkü taktikle ilgili bir şey anlatıyor. Onu yaptık. Santraforumuz sakatlandı. Şunu soktuk. Tabii orada biraz bocaladık. Yani bir şey anlatıyor. Oyun anlatıyor adam bana.
Yani felsefi mesajlar vermiyor. Önümüzdeki maçlara bakacağız demiyor. Eskiden de şey vardı zaten Fenerbahçe bizim rakibimiz değil yani. Bunu yenilmemiz önemli değil. Fener, Galatasaray, Beşiktaş bizim rakibimiz değil. Çok kolay abi bunlar. Böyle böyle 10 sene idare ettiler. Önümüzdeki maçlara bakarız diye 5 sene idare ettiler. Türklere şans verilmiyor diye 15 senedir konuşuyorlar.
Ondan bile fazla.
Neyse de o bitti. Son 10 senedir o bitti. Bizim evladımız muhabbetleri bitti. Türk teknik adamlar Avrupalı meslektaşlarının çok gerisindeler. Üzgünüm yani. Devam edelim.
İletişiminden taktiksel boyutuna kadar. Sergen Hoca. Ljajic'in özel yaşantısı beni ilgilendirmez, oyuncunun kendisiyle ilgili. <laughs> Yani bu soru geldiğinde zaten ben Sergen Hoca'dan bunu bana sormanız daha iyi olur gibi <laughs> kıvırır diye düşündüm. Yalan söylemeyeceğim.
Abi Ljajic de yani biraz kendine gelsin kardeşim. Ne yapalım yani? Herkesin aşk acısıyla, herkes aşk acısı. Biz de yaşadık yani biz de yaşadık, sen de yaşamışsındır. Yani ne yapalım yani, kendimizi şeye mi verelim? Hayat devam ediyor, bir şekilde döneceksin yani.
Deli gibi ihtiyacı var şu anda öyle bir ayağa.
Yani kendine devam edeceksin bir şekilde, işine odaklanacaksın. Başka çare yok ya. Biz de çok üzdüler ama pazartesi gelip dükkanı açtık değil mi?
<laughs> Yani.
Sen de öyle diyeceksin abi. Adem Ljajic, bizi de çok üzdüler ama çıkıp topumuzu oynadık diyeceksin. Sabaha kadar şişenin dibi filan, dram devamlı, kendini kesmeler, Müslüm seyretmeler falan.
Hayat devam ediyor.
Ne oluyor? Yani bir tamam, bir hafta 10 gün güzel. Sonra önüne bakacaksın.
Sana kız mı yok be Ljajic?
Hiç. Bana bunu nasıl yaparsın? Bana bunu nasıl? Ondan sonra git milli takımda yan yana forma giy. Bari orada biraz dik duruş sergile. Seninle işim olmaz birader de. Ne yaptı belli değil. Tabii alkolik olmasın, ne olsun başka.
Abi zor dönemler, insanın mantığını yitirdiği anlar. <laughs> Hepimizin benzer inişleri çıkışları oldu.
Ya tabii ki oldu canım. Elbette öyle. Biz de yaşıyoruz, biz de hayat. Hayat bu. Hayatta her şey olur.
Yani.
Ama toparlan artık. Yani biz de çok üzdüler. Pazartesi gelip dükkanı açtık kardeşim. Dükkanı açmazsan daha kötü olursun. Ben sana söylüyorum. Rakıya ekmek doğrayıp yersin sonra. Günün sonunda olacağı o yani. <laughs> Eskiden öyle adamlar vardı ya.
Hocanın Dorukhan'la ilgili söyledikleri. Dorukhan mevzu yani artık koptu gibi gözüküyor zaten. Yani hani şu anda da devam ediyor da
Hayırlısı olsun bakalım. Yani Dorukhan iyi bir tempolu, çok iyi bir oyuncu ama müthiş top kaybı da yapıyor. Onlara da iyi bakmak lazım.
yani Beşiktaş yönetiminin
Ocaktan sonra belli olur durum. Ben size bilgi veririm size.
Dorukhan'ı kaybetmeme konusunda biraz daha efor sarf etmesi lazım. Ne o, tabii oradaki tam iletişimi bilmiyorum ne aşamada ama ben olsam kaybetmemek için var gücümle savaşırım, öyle söyleyeyim en azından.
Tabii ben de bilmiyorum. Ben olsam satmak için uğraşırım.
Ha, ya da hayır, elden çıkartacaksan da ona git.
Evet yani Udinese'ye gibi yani 2 milyon euroya Tolgay'ın oynadığı yerde bunu 2 milyon euroya havada alın demesi lazım.
Paran yok zaten.
O da alır yani.
Evet, bir beklenen bir ayrılık da Trabzonspor'da yaşandı. Geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk.
Edi Hoca olmadı ya. Eddie Newton.
Edward Newton.
Eddie Newton olmadı ama ben Trabzonspor'un kötü de kadrosu, yani dengesiz bir kadrosu olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ya çok kan kaybetti abi geçen seneden sonra zaten. Bir de o bir küçük çaplı bir travma, bir özgüven sarsıntısı var orada. Bir de futbol da kötü.
Yani şimdi Abdülkerim abinin, Abdülkerim Durmaz'ın çok enteresan bir tespiti var.
Çok mütevazı oynadı.
Diyor ki Pereira, Serkan, Marlon, Abdülkerim, Kadir, Ömür.
Hı hı.
Bunlar diyor bu fizikle olmaz diyor. Yani hakikaten çok fiziksiz bir takım yani bir kere. Yani kısa kısa boylu zayıf oyunculardan kurulu bir takım halinde. Dolayısıyla hem oyun olmadı hem kadroda da o çok olmadı. Yani onu da söyleyeyim.
Evet, biraz zaman zaman Sergen Hoca'nın da böyle çok hani üretken gözükmeyen orta sahalar çıkarttığı oldu bu sezon. Newton da biraz o tarz tercihler yaptığı için de şehirde fazla topun ağzına koyuldu.
Yani Newton olmadı abi. Newton yardımcı hoca. Bazı adam ikinci adamdır her zaman. Yapacak bir şey yok. Birinci adam olamaz yani.
Az önce konuştuğumuz konu. Gidişat hiç parlak değil. 2 sene sonra galiba değil mi? Hani Şampiyonlar Ligi'ne direkt önümüzdeki sene mi başlıyor?
Yok seneye giden itibaren ya.
Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılamama tehdidiyle çok ciddi bir şekilde karşı karşıyayız.
Yok katılamayacağız yani tehditten öte yani.
Tabii tabii. Ön elemeden ne zaman geçmişti?
Bence ondan da daha düşeceğiz. Yani biz 20'lere falan düşeriz. <clears throat> Bizim tek en büyük eksiğimiz Türk teknik direktörlerin Avrupalı meslektaşlarının çok gerisinde olması. Burada bana inanın yani. Kimse de ekonomi ekonomi demesin. Polonya takımlarının ekonomisi çok mu iyi? Bulgar, Cluj'dan daha mı kötüsünüz?
Ya ekonomi de tabii çok ciddi bir makas açıyor orada ama
Cluj'dan daha mı kötüsünüz abi?
işte saha içerisinde bir sistem oturtman lazım. Bir şeyin olması lazım.
Oyun yok, oyun. Oyununuz yok, oyununuz yok. Oyununuz yok. Bu kadar basit. Hiç uzatmayalım.
Kafa yorulmuyor gibi ya ülkede.
Hiç uzatmayalım. Oyununuz yok abi. 5'e 2 çalışalım. Çocuklar bir tur atalım. Hadi bir çift kale yapalım. En kabadayınız taktiğimiz bu işte. Dizilişimiz bu. Böyle oynayacağız. Bu buradan gittiği zaman şuradan gidecek. O kadar. Çalışılmış, çizilmiş hiçbir şeyimiz yok. Savunma hariç. Savunmayı az çok öğrendik. Şöyle kayacağız, böyle duracağız. Onlar iyi.
Başakşehir Manchester United'la oynayacak. Tabii zor bir karşılaşma.
İnşallah ilk puanını alır.
Evet, zor bir karşılaşma. İlk puanını bekliyoruz.
İnşallah ilk puanını alır.
Manchester United da bayağı bir sallanıyor bu arada. Premier Lig'de feci durumdalar.
Abi Avrupa'da 5 attılar Leipzig'e.
Ama evet, o maçta ama şöyle 70'e 75'e kadar ne yanlış hatırlamıyorsam 1-0.
1-0.
Ya ondan sonra öyle böyle çözülmüyor ama.
Tabii sonradan çözülüyor Leipzig.
Manchester United'ı hiç beğenmiyorum. Sevmiyorum da. İnşallah Başakşehir yener.
Seveni de sevmem diyorsun.
Yani inşallah, yok seveni sevmiyorum diye ama <laughs> Manchester United'ı sevmiyorum.
Ben de aynı şekilde.
Beğenmiyorum da. Başakşehir inşallah kazanır diyorum. Eskiden saygı duyuyordum Sir Alex Ferguson döneminde. Şimdi saygı da duymuyorum. İnşallah Başakşehir ilk puanını alır diyeyim, geçeyim. Adam, adam.
Loic Remy. Sezon hemen hemen her sezon böyle bir alt takımlardaki daha Anadolu takımlarına bir tane böyle yüksek profilli bir oyuncu gelip neden büyük takımlarda değil geyiklerine yol açıyor.
Kesinlikle öyle. Büyük takımlara geldiğinde öyle alanlar bulamıyorlar ama.
Tabii.
Tabii Rize gibi takımlarda alan buluyorlar. Alan bulunca da bunlar bayağı iyi o futbolcular yani. Bunlar Premier Lig görmüş, Lig 1 görmüş. Bayağı işte İspanya Ligi'nde oynamış adam yani. O da alan bulunca işini yapıyor adam. Çatır çutur yapıyor.
Evet, burada biraz belki şuradan da bakılabilir mi bilmiyorum.
Yalnız çok kaliteli adam ha.
Abi çok kaliteli adam var.
Vuruşlar filan mükemmel yani.
Şimdi Lille'deydi değil mi gelmeden önce?
Evet.
Lille'den geldi. Şimdi Lille denen takım abi kullanmayacağı adamı sana gönderiyor.
Burak'ı aldı diyorsun.
Senin liginin en iyi golcüsünü alıyor. Ya burada yani hani biraz o taraftan da bakmak lazım.
Enteresan. Enteresan. Neyse bizim için iyi oldu yani Türkiye için.
Ama iyi iş yapıyor.
Türkiye Ligi'nin kaliteli bir oyuncusu var.
Evet.
O yüklemi.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama voleyde futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.